Helal nedir? Helal, Cenab-ı Allah'ın bizlere işlememize müsaade verdiği şeyler helaldir. Daha açık ifadesiyle yeryüzündeki her şey Müslümanlar için helal kılınmıştır. Ancak eğer bir mesele ile ilgili onun haram olduğuna veya helal olmadığına dair bir delil bulunuyorsa, bunlar uzak durulması, işlenilmemesi gereken haram ve yasaklar dahilinde değerlendirilir. Bunun dışındakiler yeryüzünü size helal ve tıp kıldım ayetinin gereğince her şey Müslümana helaldir. Yani yapmasında, işlenilmesinde bir sakınca söz konusu değildir.